Merhaba. Ben M G C Legal'den Yasemin. Bugün üç Mayıs iki bin yirmi üç Çarşamba. M G C Legal ile Her Gün Bir Dakika başlıyor. üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihli resmi gazete haberlerine baktığımızda yürütme ve idare bölümünün Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kısmında olağanüstü hal kapsamında yargı alanında alınan tedbirlere ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde değişiklik yapılmasına dair Cumhurbaşkanlığı kararnamesini görmekteyiz. Cumhurbaşkanı kararları kısmında ise cezanın kaldırılması ile ilgili kararları. Depremden zarar gören illerde deniz ve iç sularda avcılık yapan balıkçıların desteklenmesine ilişkin kararı. Depremden zarar gören su ürünleri yetiştiricilik işletmelerinin desteklenmesine ilişkin kararı. Kamu kurum ve kuruluşlarının ürettikleri bazı mal ve hizmetlerden ücretsiz veya indirimli olarak faydalanacakların tespitine ilişkin kararı. Kamu iktisadi teşebbüsleri ve bağlı ortaklıklarının iki bin yirmi üç yılına ait genel yatırım ve finansman programında değişiklik yapılmasına ilişkin kararı görmekteyiz. Atama kararlarında Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan atamalar hakkında kararları görmekteyiz. Yönetmeliklerde gümrük yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği görmekteyiz. Son olarak tebliğler kısmında Türk Gıda Kodeksi zeytinyağı ve pirina yağ tebliğinde değişiklik yapılmasına dair tebliğ. İhracı kayda bağlı mallara ilişkin tebliğde değişiklik yapılmasına dair tebliğ görmekteyiz. Her gün resmi gazetedeki en önemli gelişmeler ve yayımlanan yönetmeliklerin duyurusunu yapacağımız bu video serimizi sosyal medya kanallarımız ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Yarın sabah görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.